Değerli izleyicilerimiz, Yerel Güç'ten Yerelin Nabzı programından hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Efendim, bu akşam Yerelin Nabzı programında çok değerli bir konuğu ağırlayacağız. Saadet Partisi Kadın Kolları İzmir İl Sorumlusu Sayın Saliha Güzel yanımızda. Hoş geldiniz Saliha Hanım.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Nasılsınız? Önce e, nasılsınız diye soralım size.
Harikayım. Ee, çok güzel bir gün geçirdik Ödemiş'te. Çok güzel çalışmalar yaptık. Ve tabii e, televizyonunuza gelip sizin böyle güzel yüzünüzü, enerjinizi görmek de çok iyi geldi.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ederiz. Ee, Saliha Hanım, e, bugün sizin Ödemiş'te bir takım, bir dizi programlarınız vardı.
Evet.
Ee, ve onlara katılmak üzere Ödemiş'e geldiniz. Ama öncesinde şunu sormak istiyorum size.
Hı hı.
Sizi kısaca tanısak, yani Saliha Güzel kaç senedir siyasetin içindedir? Ne gibi çalışmalar yapmıştır?
Evet. Ee, Saliha Güzel olarak ben Muğla'lıyım, ikamet yerim orası. Bölgemiz sorumluluk, e, il sorumluluğu nedeniyle İzmir ilimizde bugün ilimizle, ilçelerimizle çalışmalar yürütüyoruz.
Hı hı.
E, mali müşavirim, meslek olarak mali müşavirlik mesleğini icra ediyorum. Bununla beraber e, siyasetin içinde hep vardık doğuştan ama on dokuz yıldır aktif siyasetin içerisindeyim. İlçe başkanlığı, il başkanlığı ve en son bölge başkanlığı görevimizi yürütüyoruz. Genel merkezimizle koordineli olarak toplantılarımızı yaparak illerimizle aktif çalışmalar yürütüyoruz açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir kadın olarak siyasette olmak gerçekten çok güzel. Hanımlarımızı da buraya davet etmek isterim açıkçası. Ee, severek yapıyorum. Yani hayatta belki de en keyif alarak yaptığım şey siyaset.
Evet, ben de onu soracaktım size. Ee, bir kadın olarak kadınların siyasette ya da yönetimlerde olmasını nasıl karşılıyorsunuz, nasıl buluyorsunuz?
Hı hı.
Kadınlar dokundukları yerleri güzelleştirir diyoruz her zaman. Ee, siz de bu fikirden yola çıkarak kadınların her yerde olmasını e, e, onaylıyor musunuz diyelim?
Evet. Kadınların siyasetteki varlığı çok önemli. Siyaset kelimesi aslında Arapça kökenli bir kelime ve seyis kelimesinden geliyor.
Hı hı.
Seyis e, nedir? Atın her türlü ihtiyacıyla ilgilenir. Temizliği, bakımı, onun e, sağlığı, sıhhati, her şeyinden beslenmesine kadar. Siyasetçi de aslında vatandaşın her türlü hizmetindedir. Sağlık hizmetinden tutun eğitim hizmetine kadar her türlü hizmette olması gerekendir. Halka, halkın parasıyla hizmet eden kişidir. Bu noktada kadınlarımızın hani yaratılışta bize verilmiş, e, beyefendiler de çok özel insanlar, bizler de ayrı yeteneklerimiz var, hiçbir zaman kıyaslanamaz.
Hı hı. Hı hı.
Kadınlarla beylerin özelliklerini kıyaslayamayız çünkü yaratılışlarımız çok farklı.
Farklı.
Bununla beraber hanımefendilerin siyasette hani biz nasıl evin idaresini yapabiliyorsak, biz nasıl çocuklarımızı o spesifik bir zekayla hepsini okula gönderip işte kendi işimizi aynı zamanda yapıp evin e, temizliğinden tutun, mahalledeki hanımların bir araya gelmesi organizasyonuna kadar, bir kahve organizasyonuna kadar birlikte yapabiliyorsak bir hanımefendi olarak bunu e, yönetimlerde de yapabiliriz.
Hı hı. Evet.
Buna hani ben e, şunu ifade etmek istiyorum.
Evet.
E, kadınların bulunduğu yeri hem e, yani erkeklerin göremediği şeyleri görebilirler. Biz biraz detaycı bir yapımız var.
Hı hı.
Bununla beraber e, yaratılışlarında biraz daha hassas olmaları nedeniyle siyasette özellikle var olmasını ama özellikle bilgi anlamında hani bilgili olarak okuyarak, hem insan okuyarak, hem kitap okuyarak, hem doğayı okuyarak e, bunun içerisinde var olmasını ben önemsiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Saadet Partisi olarak da bunu açıkçası kadınlarımızı önemsiyoruz. E, şöyle ifade edeyim, genel merkezimizde biz kadınlar olarak ayrıca e, eğitimlerin içerisinde oluyoruz.
Hı hı.
E, hani birçok siyasi ortamın içerisinde de bulunduğum için e, hani o kadar eğitimler, o kadar güzel eğitimler alıyoruz ki e, referansımız çok güçlü.
Hı hı.
Hani bugün şunu ifade edebilirim. Saadet Partisi Teşkilatı'ndan bir hanımefendiyi alın, bir yere yönetici yapın.
Hı hı.
Gerçekten çok başarılı çalışmalar yapacaktır. Bu kadar net olarak ifade edebilirim.
Hı hı. Peki başkanım, e, şimdi Saadet Partisi hanımları olarak sizler nasıl bir çalışma sistemi yürütüyorsunuz? Nasıl e, bir sistem içerisinde çalışmalarınızda neler yapıyorsunuz?
Evet. Evet. Bizim çalışma sistemimizin temelinde e, Burcu Hanım öncelikle teşkilat modelimize uygun bir çalışma yaparız. Hani bizim işte nasıl söyleyeyim size, tabandan tavana, tavandan tabana doğru bir akışımız vardır. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Tepeden tırnağa bir kan akışı gibi düşünün. Kalp onu pompalayan bir noktadır.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şöyle düş- ifade etmek isterim. İşte genel merkezde genel başkanımız vardır, kadın kolları genel başkanımız vardır. Bizim bölge başkanlarımız, teşkilat modelimiz, il başkanımız, sonrasında ilçe başkanlarımız, mahallemiz diye devam eder. Ve bu hani ana teşkilatta beylerin yapılanması olduğu gibi kadın kollarımızın da ayrı bir yapılanması vardır ve biz yaşadığımız yerdeki işte ilçemizde, mahallemizde, sokağımızdaki hanımlara olabildiğince ulaşma çabasındayızdır.
Hı hı.
Ee, ve tabii ki bunu tamamen bilgi, sevgi, saygı ve ilgi çerçevesinde yapıyor oluruz.
Hı hı.
Ee, Saadet Partisi'nin hedefi, hani buradaki yaptığımız şeyler bizi sosyalleştiriyor, iletişimlerimizi güçlendiriyor. Bununla beraber tabii bizim temeldeki niyetimiz şu: Allah'ın rızasını kazanmak. Hani manevi boyutta herkesin farklı bir beklentisi olabilir.
Hı hı.
Ee, ancak buradaki niyet böyle güçlü olduğu için arkasında yapılan çalışmalarda çok güçlü çalışmalar çıkıyor.
Hı hı.
Çok güçlü, başarılı yol, e, yöntemler ortaya çıkıyor.
Hı
Ee, çalışma modelimizi ben kısaca hani bu şekilde ifade etmiş olayım.
Ee, başkanım, bugün Ödemiş'e geldiniz. Ee, program başında da söylediğimiz gibi bir dizi ziyaretleriniz vardı.
Evet.
Ödemişli hanımlarla da bir araya geldiniz aslında.
Evet. Hı hı.
Nasıl buldunuz Ödemişli hanımları? Tepkileri nasıldı?
Ee, Ödemişli hanımlar böyle e, bana kendimi çok iyi hissettirdiler. Ben teşekkür ederim. Böyle kendi evimdeymiş gibi. E, buranın belki de biraz e, hani doğası, coğrafyası itibariyle çok üretken bir yapısı var.
Hı hı.
E, hani biz de Muğla, Fethiye o civarların insanıyız. Oranın havasıyla da benziyor bir yerde. Çok üretken bir yapı var.
Hı hı.
E, tarımda da çalışıyor hanımlar, ticarette de hanımları görüyoruz. E, evet, memuriyette de tabii ki hanımlarımız mevcut. Ancak her zaman üretebildiklerini görüyoruz ve şu çok hoşuma gidiyor. Kadınlarımız e, ya ben işte şu kadar para kazanıyorum noktasında değil de e, gerektiğinde tarımda da çalışıyorlar. Bu çok güzel ve keyif verici.
Hı hı. Hı hı.
E, üretken olmaları, hanımların olduğu yer aslında hep üretken ama Ödemiş'le ilgili duyumlarımız, Ödemiş'le ilgili hani önceden bir bilgimiz vardı ama ben ilk defa geldiğim için birebir onları görmek e, açıkçası e, çok daha güzel oldu.
Hı hı. Hı hı.
Onların çok güzel enerjisini almış oldum, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Ee, başkanım, şöyle soracağım size. Ee, Saadet Partisi Kadın Kolları olarak aslında Türkiye'nin her ilini geziyorsunuz.
Evet. Evet.
Ee, farklı farklı bölgelerde, farklı illerde, farklı kadınlarla bir araya geliyorsunuz.
Evet.
Peki kadınların genel anlamda hepsinin e, genel olarak sıkıntıları neler, size yansıttıkları nedir, sizden talepleri nedir?
Hı hı. Hı hı.
Yani bir e, kadın topluluğunun yani ne gibi e, sıkıntıları var ve size ne gibi yansıyor bunlar?
Evet. Hı hı.
Neler söylüyorlar sizlere?
Ee, şöyle ifade edeyim, kadınlarımızın aslında en büyük sıkıntıları şunu görüyoruz. Ekonomi anlamında bazı bölgelerimiz daha çok aileye bağlı olarak yaşamayı seçebiliyorlar.
Hı
Ama bazı alanlarımızda, böyle deniz kenarı olan bölgelerimizde, Akdeniz, Ege gibi, Marmara gibi alanlarımızda hanımlarımız daha çok, hani İç Anadolu'da da var tabii bu ama İç Anadolu biraz daha e, iç kendisi el becerisiyle üreterek, yani çok farklı bir yapısı var açıkçası ama her alanda gerek tarlada üretsin, gerek bahçede üretsin, gerek elinde örgü örerek üretsin, gerekse fabrika kurarak üretsin.
hı. Hı. Hı.
Biz bunları da görüyoruz hem bölgemizde, hem ilimizde, hem diğer şehirlerde.
Evet.
Ee, hanımlarımız aslında çok güçlü bir değer üretiyorlar. Ee, desteklenmek istiyorlar, öyle söyleyeyim. Hani kadınla erkeğin bir elmanın yarısı deriz ya, ikisi ayrı ayrı özelliklerde yaratılmış.
Hı hı.
Birbirini desteklediği sürece çok güçlü. Bir araya gelip birlikte hareket ettiğinde daha başarılı.
Hı hı.
Hem toplum da böyle. Aile sürecini de böyle değerlendiriyorum. Ee, hani biz besmeleyi çekerken Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ya, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla dediğimizde şöyle düşünün, bilimsel olarak yapılmış bir araştırmadır bu.
Hı hı.
Ee, kainatın tamamını benim şu parmağım kadar görün.
Bunun yarısı artı kutup, eril enerjiyi, Rahman'ı gösteriyor.
Hı hı.
Diğer yarısı da dişil enerjiyi, rahimi ifade ediyor. Yani dünyanın kuruluşu aslında hani denir bir de Besmele'nin B'sindedir bütün ilimler diye.
Hı hı.
Dünyanın kuruluşunda o pilin artı eksi kutupları gibi kadın ve erkek hep dengeli. Yani e, hayatımızın her alanında o bereket, e, o güzelliği, o e, nasıl söyleyeyim size kalkınmayı yaşamak istiyorsak kadın ve erkeğin birlikte hareket etmesi çok değerli. Hanımları böyle geri planda bırakmak değil de yetenekleri alanında desteklemek çok daha kıymetli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Mesela diyelim ki benim konuşma ya da siyasetle ilgili bir şeyim varsa eşim bu alanda beni destekliyordur. Ya da başka bir hanımefendi arazide üretim konusunda çok güzel fikirleri vardır. Onu destekliyor olmamız çok önemlidir. Bir tane hanımefendi nedir? Evinde çok güçlüdür.
Hı hı.
Eğitim verebilecek kapasitesi vardır. Bu alanda destekliyor olmamız çok önemlidir. Hani kadınların öne çıkması ya da erkeklerin öne çıkması ya da birinin geride kalması diye bir şey yok aslında. Hayır, birlikte, birlikte olmak, birlikte güzelleşmek, birlikte hayatı kucaklamak diye bir şey var.
Birlikte. Evet. Aha, birlikte hareket etmek.
Şimdi şöyle düşünün. Kadını toprak olarak değerlendirin, beyefendiyi tohum olarak, ikisi buluşmadığı sürece ne ağaç olur ne fidan, başka hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum açıkçası.
Evet, evet başkanım. Ee, daha çok ekonomik sıkıntılarla ilgili e, ulaşıyorlar sizlere.
Evet. Ekonomiyle ilgili bize çok geliyor. Hanımlarımız bu anlamda çok sıkıntı yaşıyorlar.
Hı hı. Hı
Ee, hani ekonomik özgürlük elde etmek ya da e, hanenin geçimi konusunda e, bunun kendilerine daha da kolaylaştırılması hususu ile alakalı bize çok ulaşım oluyor. Gerek yaşadığımız yerde gerekse illerimizde bununla çok karşılaşıyoruz.
hı.
E, sosyal devlet olmanın gereği olarak da e, çalışmak isteyen hanımların e, hanımlara özel hani pozitif ayrımcılık dediğimiz bir şey var ya, onu uygulayarak çalışmalarını sağlamak.
Hı hı.
E, Çünkü biz hanımlar olarak biraz daha hassas yapılara sahibiz. Evet, her şeyin hakkından gelebiliriz ama toplumun güçlülüğü için ben hanımlara bu anlamda hem çalışsın, sosyal devlet olarak kazanmasını, çalışmasını sağlayalım. Hem de e, onun ailesiyle bağını, ailesine zaman ayırabilecek zamanını ona hediye, hediye etmek değil, onun hakkını verelim diye de ben düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Evet, e, çok doğru başkanım söyledikleriniz. E, şöyle bir soru daha sormak isterim size. Geçtiğimiz günlerde Saadet ve Gelecek Partisi grup toplantısında bir araya gelerek e, seçimlerle ilgili yeni bir yol güzergahı belirlediler. E, yerel seçimler otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak Türkiye'de ve e, o tarihle ilgili olarak birlikte hareket etme kararı alındı.
Evet.
E, peki sizler e, bu kanatların birer parçası olarak yerel seçimler için çalışmaya başladınız mı? Ne gibi çalışmalarınız var?
Yerel seçimler için evet çalışmalara başladık. Ee, sahada tabii aday araştırmalarımız, adaylarla görüşmelerimiz devam ediyor.
Hı hı.
Ee, biliyorsunuz yerel seçimler aslında önümüzdeki genel seçimlere yapılmış bir yatırım aynı zamanda. Türkiye'de çok sesliliğin devam edebilmesi, her sesten, her fikirden insanın gerçekten hem yerel seçimlerde hem de genelde mecliste e, fikirlerini dile getirebilmesi için Saadet Partisi olarak muhakkak hem sandığa gidilmesi noktasında hem de e, belediye meclislerinde görevlendirilmeleri noktasını önemsiyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor bu anlamda. Evet, biz Gelecek Saadet, Gelecek ve Saadet Partileri olarak bir arada bu çalışmaları birlikte yürütüyoruz. Ee, her yerde aday göstereceğiz. Ee, bu birlikte olan çalışmalar olabilir. Yine anlaştığımız arkadaşlar Millet İttifakı'ndan devam etmek isteyenler olursa birlikte, hani yerelde o biraz da konjonktüre bağlı bir süreç olabilir. Anlaşılarak ortak listelerle birlikte hareket edilebilir.
Hı hı. Ee, peki siz bunun, bu anlamda gezmeye başladınız mı başkanım? Yani illeri, ilçeleri, hanımlar olarak gezmeye başladınız mı?
Evet. <laughs> Evet. Tabii tabii. Hanımlar olarak evet.
<laughs> Bugün olduğu gibi.
Ee, hem çalışmalarımızı yapıyoruz hem nabız yoklamasını yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, çalışmalarımızı devam ettiriyoruz aslında.
Ne gibi tepkiler alıyorsunuz peki?
Hı hı. Ee, ne gibi?
Yani seçimlerle ilgili olarak e, ne gibi dönüşler oluyor diyelim size daha doğrusu.
Şöyle söyleyeyim. Hı. Evet. Hı. Şöyle ifade etmek istiyorum. Aldığımız tepkilerin başında şu var. Evet ya, Saadet Partisi artık olmalı. Hani mecliste grup kurmuş olmamızın bize getirdiği milletimizin içerisinde bir güven var.
Hı hı.
Evet, biz Saadet şu, şu bilgiyi hatırlıyorlar. Evet, Milli Görüş Belediyeciliğinde çok başarılı çalışma yapılmıştı.
Hı hı.
Evet, Saadet Partisi e, bunu başarabilir. Bu gerçekten ciddi olarak sahadan aldığımız bir şey. Evet, hani e, diğer illerimize de yaptığımız bir çalışmada şunu görmüştük. Esnaflarımızda özellikle şunu gördük. Ya tamam, size oy vereceğim.
Hı hı.
Yani biz farklı görüşte, belki de hani bugün iktidar mensubu olan ya da farklı siyasi görüşlere mensup olan insanların evet ya sizi takdir ediyorum. Ee, sizin belediyecilik anlayışınız, sizin yaklaşımınızı çok doğru buluyorum. Üslubunuz çok güzel. Hani kıran geçiren değil, herkesi bir araya toplayabilen bir yaklaşımınız var. Yerel seçimlerde sizi destekleyeceğim diyen hiç beklemediğimiz insanlardan bu tarz e, tepkiler almak açıkçası bize daha da güç veriyor, öyle söyleyeyim.
Hı. Güzel. Evet, farklı görüşlerden de yine sizi e, destekleyen kişiler çıkıyor karşımıza.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
Belediyecilik anlamında da bu yükü rahatlıkla taşıyabileceğinizi düşünüyorlar genel olarak.
Evet. Evet, evet. Hani o diyorlar ki bizim artık çözemediklerimizi, bizim artık kafamızda problem haline gelen, e, umutla oy verip de çözülmeyen problemleri evet Saadet Partililer çözer.
Hı hı. Hı hı.
Ya bunu e, halkımızdan farklı, hani bizden önceki süreçte farklı yerlere oy vermiş vatandaşlarımızdan duymak da e, az artı bir güç veriyor açıkçası, öyle söyleyeyim.
Evet.
Hı hı.
Peki başkanım, e, Biliyorsunuz çok yakın bir zamanda aslında tarihte defalarca e, tekrar eden bir durum söz konusu.
Evet.
İsrail-Filistin Savaşı tekrar tetiklendi ve birkaç gün önce tekrar İsrail ve Filistin karşı karşıya geldi.
Hı hı. Evet.
Bu anlamda Saadet Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nın bir açıklaması var.
Evet. Hı hı.
on beş Ekim Pazar günü İstanbul'da Özgür Filistin e, mitingi yapılacağı bilgisi ulaştı bizlere de.
Hı hı. Evet.
E, sizler bu mitingi destekleyeceksiniz mutlaka.
Evet.
Peki yeni yaşanan, aslında tarihte defalarca tekrar eden bu e, çatışma ile ilgili olarak neler düşünüyorsunuz?
Hı hı. Ee, ben öncelikle biraz da bu konunun temeline inmemiz gerektiğini çok önemsiyorum. Ee, biliyorsunuz Yahudilerin şöyle bir hedefi vardır. Kudüs merkezli İsrail Krallığı'nı kurmak gibi bir hedefleri var. Bunu on beşinci yüzyılda da tartışmışlardır ve Tanrı'yı kıyamete zorlamak diye bir karar çıkartıp biz Tanrı'yı o kadar zorlayacağız ki o bize Kudüs Krallığı'nı kurmamız için destek olacak diye bir karar çıkartmışlardır. Peki bunu nasıl yapacağız? Maddeler şu: bir, bütün Yahudiler dünyanın her tarafına dağılmış. Ben buna inanamadım. Okuduğumda tekrar tekrar, hatta böyle haritanın her yerinde işaretledim ya, buradan buraya kovulmuşlar, buradan buraya.
Hı hı.
Demek ki artık bulundukları toplumlarda herhalde sıkıntı verdikleri için e, sürekli sürülmüş bir toplum. Sonrasında hedefleri şu, diyorlar ki biz Büyük İsrail Krallığı'nı kurmak için bütün Yahudileri Kudüs'te toplamalıyız. E, Kudüs'te topladıktan sonra Süleyman Mabedi'ni yapacağız. Sonra Mehdi gelecek. E, biz hani bize şey olacak, Büyük İsrail Krallığı'nı kurmuş olacağız diye böyle bir hedefleri, Tanrı'nın kendilerine böyle bir vaat verdiğine inanıyorlar.
Hı hı.
Arz-ı Mev'ud diye bir planları var. Sonrasında Kudüs'e yerleşmek için biliyorsunuz ki yine on beşinci yüzyılda Endülüs'te, İspanya'daki İslam devleti yıkılıp işte Hristiyan Birliği kurulduğunda ırkçı bir yaklaşım sergileyip Yahudileri ve Müslümanları katletmeye başlamışlardı ki İkinci Beyazıt'a başvuruyor Osmanlı topraklarında yaşayan Yahudiler.
Hı hı.
Biz onlara kucak açmışız, davet etmişiz.
Hı hı.
Sonra ne yaptılar? Sonrasında şunu yapıyorlar, e, Filistin'den bize toprak verin talebi var. Abdülhamit Han da diyor ya, hani hatırlarsınız, kanla alınan topraklar parayla satılamaz. Onların hedeflerini bildikleri için.
Hı hı.
Sonrasında tabii şunu e, ifade ediyorlar. Bir, Abdülhamit Han'ı tahttan indirmeliyiz, Osmanlı'yı yıkmalıyız. Arkasından da e, İslam'ı artık ortadan yüz yıl içinde kaldırmalıyız. Bizim hedeflerimize bunlar engel oluyor şeklinde.
Hı hı.
Sonrasında işte Emanuel Karasu'nun çalışmaları var. E, İttihat ve Terakki Cemiyeti var, Mason locaları var, Selanik'e geliyor, kuruluyorlar. Abdülhamit Han'ın tahttan indirilmesi, İttihat ve Terakki'nin siyasette söz sahibi olup Anadolu'yu, Osmanlı'yı Birinci Dünya Savaşı'na sokması diye bir durum var. Osmanlı dokuz yıl kadar bu savaşla mücadele ediyor. Ortağımız yenildi sayılıyor Almanya, biliyorsunuz. Sonrasında önümüze bir anlaşma getiriyorlar Burcu Hanım.
Hı hı.
Sevr Anlaşması.
Diyorlar ki onlar hani kendileri harita üzerinde paylaşmışlar Anadolu'yu, Osmanlı'nın topraklarını. Bunu Osmanlı yöneticilerinin kabul etmesini istiyorlar. O dönem sadece bunu Damat Ferit kabul ediyor. Sonrasında e, karşımızdakiler, hani o ittifak devletleri diyorlar ki hayır, padişah da imzalamalı, Vahdettin de imzalamalı. Bu konuyu Damat Ferit Vahdettin'e getirdiğinde Vahdettin çok sinirleniyor. Böyle bir şey diyor, kesinlikle söz konusu olamaz. Huzurdan kovuyor, divanı topluyor ve şu karar çıkıyor orada. Anadolu'ya, biliyorsunuz İstanbul artık işgal edilmiş bir sürecin içerisine giriyor.
Hı hı.
Anadolu'ya gizliden sevkiyatlar yapılsın ve artık Anadolu'da milli mücadele ruhu başlasın.
Hı hı.
Sayın Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a gelmesi bu ateşin yakılmasıdır. Milli mücadelenin bir sevkiyatın bir adımıdır. Çok önemli ve çok değerlidir. Hani şey var, Anadolu'da milli mücadele başladı ama biz kibritin nereden çakıldığını birazcık atladık sanki tarihte.
Hı hı, hı hı.
Hani Vahdettin'i biraz da farklı, kötü olarak anlattılar ya bize.
Hı hı.
Neden iyi anlatsınlar ki? Şimdi tarihimizde İsrailiyat var. Onu kabul edelim. Bununla beraber şöyle bir durumumuz var. Sevr Antlaşması'yla onların istedikleri emellerine ulaşacaklardı. Vahdettin milli mücadele ruhunu uyandırmak suretiyle buna engel olmuş oldu değil mi?
Hı hı.
Şimdi burada hedefleri neydi? Büyük İsrail'i kurma hedeflerine biz engel olmuş olduk. Beş yılda İstiklal Harbi yaptık değil mi? Erkeklerimiz savaşlarda şehit oldular. Kadınlarımız e, Anadolu'yu Anadolu yapan, tarihte hep böyle güçlü bir şeydir. Kadınlarımız çocukların üzerindeki örtüyü alıp silahlara, mermilere sarıp vatanımız giderse bizim ne namusumuz ne kendi vatan toprağımız olmaz ama Rabbim nasip ederse evlat verir bana yine diyerek o yani öylesine e, bir aşkla cepheye koşan, işte İstanbul'daki silahların sevkiyatını cepheye sevk eden kadınlarımızla biz bu savaşı kazandık.
Evet.
Silahlarını e, ellerine geçen bütün e, teçhizatla savaşan kadınlarımızı göz ardı edemeyiz. Bu çok önemli. Gelmek istediğim nokta şu, neden Filistin'e bağlıyorum bu konuyu? Onların istediği aslında e, hani biz e, bir dört Ağustos tarihleri arasında Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya gitmek nasip oldu.
Hı hı.
Oradaki durumu biz işgali yaşamamış bir milletiz. İşgali gördük ama biz bu denli süren, uzun süren bir işgal yaşamadık Burcu Hanım.
Doğru.
Çünkü biz işgal edilmeye kalktığımızda milli mücadele ruhuyla ne yaptık? Onları İstiklal Harbi ile ülkemizden kovduk. Lozan Barış Anlaşmaları yapılırken İsmet İnönü'nün bir ifadesi vardır. Der ki, Lord Curzon'un şu sözleri hiç hatırımdan çıkmıyor. Lozan Barış Anlaşması'nda biz size istediklerimizi yaptıramadık. Hani biz savaşı kazanmışız. Anadolu topraklarını kanımızla canımızla o zorluklarla fethetmişiz.
Hı hı.
Kadınlarımızla, erkeklerimizi, çocuklarımızla, yavrularımızla. Lord Curzon şunu yani masada onların yine kendi istedikleri gibi parsel istiyorlar.
Hı
Ve diyor ki Lord Curzon, Lozan'da diyor sizden istediklerimizi alamadık. Hani şurayı almak istiyorduk, buraya işte Maraş'ı Fransa almak istiyordu vesaire paylaşmışlardı ya.
Hı hı. Evet.
İstediklerimizi alamadık. Bundan diyor hiç memnun değilim ancak diyor cebime atıyorum bunların hepsini. Siz diyor bu ülkeyi diyor şu an yıkık bir ülke devralıyorsunuz. Tamir etmek için bize borç istemeye geleceksiniz.
Hı hı.
Her borç istediğinizde önünüze çıkarıp bunu vereceğim. O yüzden Anadolu'nun hiçbir şekilde tarımdan, e, teknolojiye hiçbir şey dışarıdan almaması gerekir. Ve bu bütün imkanlarımız ülkemizde var biliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Biz burada özgürlüğümüzü kazandık. Filistin'e geldiğimizde, evet hani şöyle de bir yanlış algı var Burcu Hanım. Bu beni gerçekten çok üzüyor. Ee, Filistinliler yok topraklarını sattı gibi bir yanlış bilgi var. Biz o toprakları Mescid-i Aksa, oradaki tarihi değerler, Hristiyanların da tarihi değerleri var, Yahudilerin de tarihi değerleri var, biz Müslümanların da tarihi değerleri var.
Hı hı.
Çok ortak bir yer. Lütfen oraya gidip görmeyi ben öneriyorum.
Evet. Çok kıymetli bir yer.
Çok çok kıymetli. Müslüman sokağı, Hristiyan sokağı, Yahudi sokağı o kadar iç içe geçmiş ki.
Evet.
E, yani bunu görmeden bilemeyiz. Şimdi o değerlerimize zarar gelmesin diye biz orayı savaş malzemesi haline gelmemesi için o kutsal toprakları e, İngilizlere bırakarak çekilmek durumunda kaldık. Peki ne oldu? İngilizler oraya Yahudileri getirmeye başladı.
Hı hı.
Filistinlilerin oradan toprak satışı değil, orada e, hani şey İsrail-Filistin savaşı diye bir ifade de geçiyor ya, aslında bizim kavramlarımız çok değerlidir. Biz hangi kavramları kullandığımıza dikkat etmemizin önemli olduğuna inanıyorum. Yahudiler tarafından işgal edilmiş Filistin topraklarıdır orası. Yahudiler tarafından işgal edilmiştir.
Hı hı.
Oraya gittiğimizde bu işgalin etkilerini gerçekten gördük. Evet, biz işgal edildik, özgürlüğümüz için savaştık mı? Filistin halkının da savaşmaya hakkı var. Utanç duvarlarıyla şehirler birbirinden ayrılmış. Kudüs İsrail yönetiminde ve diğer şehirlerden Kudüs'e hiçbir Filistinli giremez, yasak. Filistinli Hristiyan olan insanlar da Mescid-i Aksa'da bir olay olduğunda yardıma gelirler. Ve Filistinli Hristiyan kardeşlerimiz de kendilerini hiçbir zaman İsrail devletinin mensubu olarak görmezler.
Hı hı.
O şekilde de bir durum var. Ben hani Filistin özgürlük ve bağımsızlığına kavuşsun istiyoruz. Biraz basında bazı şeyler yanlış bilgiler dönebiliyor.
Hı hı.
Bazı bilgileri hani doğru bilgi olması, hanımların da bu konuda yine önemli olduğunu düşünüyorum.
Doğru bilgiye ulaşmak, evet.
Evet, Mescid-i Aksa içinde hani kadınların enerjisini orada görüyoruz. Gittiğimizde de e, kadınları ve çocukları orada çoğunlukla gördük. Şunu da ifade etmek istiyorum. E, Mescid-i Aksa'da Filistin'de yaşayan kadınların hepsi şakır şakır İngilizce konuşuyor, ana dili gibi. Onlar orayı terk etsin diye baskıya maruz kalıyorlar.
Evlerini, işte oğlunu evlendiriyor, evini bölerek yaşamak zorunda çünkü kiralar çok fazla, rakamlar çok yüksek çünkü İsrail yönetiminde Kudüs ve e, hayatları olabildiğince zorlaştırılıyor. Mescid-i Aksa'yı korumak istedikleri için şiddete maruz kalıyorlar, e, şehit ediliyorlar ve para teklif edilerek dünyanın başka yerine gitmeleri Yahudiler tarafından öneriliyor. Buna rağmen orada bir mücadele var.
Hı hı.
O kadar değerli bir yer ki hani oranın enerjisine gittiğinizde de anlayacaksınız. Hem değerli hem de e, şu tarihi bilgiye aslında dünyadaki herkes vakıftır. Mescid-i Aksa'ya hakim olan dünyaya hakim olur derler. Yahudiler de bunun farkında.
Hı hı.
Şimdi Yahudilerin zulmederek dünyaya hakim olmak gibi bir hayalleri var. Bize diyoruz ki orada adalet hakim olsun, oradan sahipleri orada yaşasın ve dünyaya da adalet hakim olsun. Bunu istiyoruz. on beş Ekim Pazar günü yine Saadet Partisi ve Gelecek Partisi'nin de birlikte tüm vatandaşlarımızı davet ettiğimiz bir mitingimiz var. Biz on dört Ekim'de İstanbul'da bir Kadın Kolları İl Divanımız orada yap, il başkanları, il bölge başkanları toplantımız orada yapmış olacaktık.
Hı hı.
Erbakan hocamızın da kabrini ziyaret etmek suretiyle. Sonrasında bu olaylar gelişmiş olunca on beş Ekim'de de mitinge katılmış olma durumumuz söz konusu.
Hı hı.
Bütün vatandaşlarımızın desteğini bekliyoruz.
Ee, başkanım çok teşekkür ediyoruz. Çok hoş, güzel bir sohbetti.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ee, ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Ee, başka eklemek istediğiniz bir şey var mı sohbetimizin sonuna doğru?
Evet. Şöyle ifade edeyim, yerel güçte tamamen hanımlar, hanımefendilerin <laughs> yönetimde olduğu bir yerel basın olduğunu görüyorum.
Evet. <laughs>
Ee, tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel. Ee, Ödemiş'te görmüş olduğum hanımların dayanışması ve hanımların çalışmaları, başarılı üretkenlikleri çok beni etkiledi açıkçası. Ee, basında da böylesine güçlü bir çalışma görmüş olmak, kadınlar tarafından bir şey görmüş olmak beni çok e, onurlandırdı, öyle söylemek istiyorum. Ve çok, e, çok güzel bir yayın oldu. Güler yüzünüz, enerjiniz çok güzeldi.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Siz de öyle başkanım, karşılıklı. Ayaklarınıza sağlık diyorum tekrardan.
Teşekkür ederim.
Efendim, Yerelin Nabzı programında bu akşam Saadet Partisi Kadın Kolları İzmir İl Sorumlusu Sayın Saliha Güzel'le çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik. Ee, bir sonraki programımızda farklı bir konukla tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.